Bolu'dan getirdiğim hanımellileri balkona sardırıyorum. Sanki bunların gerçekten gözleri var gibi. Diyorum ki balkona sar diyorum. Böyle tutuyorum demirlere. Bir bakıyorum sabahleyin bu böyle kafasını göstermiş. Sarıyor. Sanki gözleri var bunların. Hepsinin, hepsinin tek tek. İşte bu minnacık çiçek açmış. Bu minnacık çiçek açmış. Şunların güzelliğine bak. Gerçekten zeytin çok farklı bir şey. Kokuyor mu? Çok kokmuyor ama şunun güzelliğine bakın. Şu anda benim boyuma, evet, benim boyumla aynı hizada ama yıllar yıllar sonra kocaman olacak inşallah. Serçeler. Arada horozlar ötüyor. Eskiden daha çok horoz vardı burada. Her zamanki gibi insanlar onları da hallettiler. İşte Allah'tan kuşların ağızlarını bağlamıyorlar. Aferin kuşlar, ötün. Aferin serçeler. Her şeye rağmen siz ötün. Siz ötün. Kimse sizin ağzınızı bağlamayacak, bağlayamayacak. Bu sessizliği o kadar çok seviyorum ki. Vallahi sanki bitkiler, ağaçlar bende konuşuyor gibi geliyor. Çünkü gürültü olunca sesleri karışıyor. Ben hiçbir şey duyamıyorum. Şu anda kuş cıvıltıları ve sessizliği dinliyorum. No, bu minnacıklar başladılar böyle. Bu minnacıklar benim güzel lavantacıklarım. Yavaş yavaş başladılar. İpi ilk kim göğüsleyecek bakalım. İlk kim açacak? Zeytin fidesi vardı küçük. Dün bir baktık dibinde, evet görüyorsunuz. Ceviz bitmiş. O kadar uğraşıyoruz cevizi bitirebilmek için. Sen gel benim zeytinimin altında. Vallahi biz istediğimiz gibi değil, onlar istediği gibi, istediği yere büyüyor. İşte biliyorsunuz benim meşe palamutlarını. Koca Ataşehir'e sığamadılar. Geldiler burada böyle burayı seçtiler. Ne kadar özen yapmama rağmen onlar yine toprağını kendileri seçiyor.